Kışla Birlikleri Ba- Kurban Bayramı kutlama töreninde görüş emrinize hazır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sol.
Arkadaşlar iyi bayramlar. 19. Komando Tugay Komutanlığı'nın değerli mensupları, kahraman silah arkadaşlarım. Toplumsal yaşamımızda vazgeçilmez önem taşıyan ve Türk milletinin sahip olduğu değerleri ve erdemleri yaşamımıza imkan tanıyan bayramlarımız, milletimizin moral kaynağı olan müstesna günlerdir. Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, sağlık, mutluluk ve esenlikler dilerim.
Sol.
İyi nöbetler.
Sol!
Bayramın kutlu olsun.
Sol!
Ailenle görüştün mü?
Görüşmedim komutanım.
O zaman sana bir sürpriz yapalım ve ailenle görüştürelim. Bak telefonda kim var?
Baba.
Efendim oğlum.
Bayram mübarek olsun.
Sağ olun sizin de bayramınız mübarek olsun.
Çok teşekkürler. Sizlerden belki uzağız ama burada komutanlarımla ve arkadaşlarımla Kurban Bayramı girmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Herkesin size çok selamı var babacığım.
Ve aleyküm selam. Bizim de herkese çok selamımız var. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum oğlum.
Sağ ol babacığım. Allah'a emanet olun.